Türk savunma sanayi ürünü insansız hava aracı Anka, bir ülkede daha göreve başlamaya hazırlanıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, TUSAŞ, 2025 yılında Malezya'ya 3 adet Anka İHA teslim etmeyi planlıyor. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Langkawi Uluslararası Denizcilik ve Havacılık Fuarı LIMA 2025'te yaptığı açıklamada, projenin plana uygun ilerlediğini ve ilk Anka'nın Eylül 2025'te, 3. uçağın ise Kasım 2025'te Malezya'ya teslim edileceğini duyurdu. Demiroğlu, Anka İHA'ları için özel olarak tasarlanan hangarların inşasının da tamamlandığını belirterek, bu gelişmenin proje için önemli bir kilometre taşı olduğunu vurguladı. Hangarlar, İHA'ların operasyonel ihtiyaçlarını karşılayacak yakıt depolama sistemleriyle donatıldı. Malezya Savunma Bakanlığı MINDEF, 2023 LIMA Fuarı'nda 92 milyon dolar değerindeki sözleşmeyle 3 Anka İHA'sını satın alacağını açıklamıştı. Orta irtifa uzun dayanıklılık sınıfındaki Anka Male, 1700 kilogram maksimum kalkış ağırlığı ve 30 saatlik uçuş dayanıklılığıyla dikkat çekiyor. İHA'lar, Doğu Malezya'nın Sabah eyaleti açıklarındaki Labuan Hava Üssü'nde konuşlanacak ve bölgedeki deniz güvenliği ile sınır gözetleme faaliyetlerini destekleyecek. Anka İHA'ları, Malezya'nın savunma ve güvenlik kapasitesini önemli ölçüde güçlendirecek. 30 saatlik uçuş süresiyle geniş alanlarda uzun süreli gözetleme, keşif ve istihbarat toplama kabiliyeti sunan Anka, özellikle Malezya'nın deniz sınırlarının güvenliği için kritik bir rol oynayacak. Labuan Hava Üssü'nden operasyona katılacak İHA'lar, Güney Çin Denizi gibi stratejik bölgelerde devriye görevlerini destekleyerek Malezya'nın bölgesel güvenlik politikalarına katkı sağlayacak. Ayrıca, Anka'nın yüksek teknolojili sensörleri ve veri toplama sistemleri, Malezya Silahlı Kuvvetleri'nin durumsal farkındalığını artırarak daha etkin karar alma süreçlerine olanak tanıyacak. TUSAŞ'ın Anka platformu, Malezya'nın savunma sanayinde yerli ve yabancı teknolojilerin entegrasyonuna yönelik çabalarını da destekleyecek. Hangarların tamamlanması ve İHA'ların operasyonel hazırlığı, Malezya'nın insansız hava sistemlerini bağımsız bir şekilde yönetme kapasitesini artıracak. Bu işbirliği, Türkiye ile Malezya arasındaki savunma sanayi ilişkilerini güçlendirirken, TUSAŞ'ın küresel pazardaki konumunu da pekiştirecek. Anka'nın Malezya'daki başarısı, gelecekte yeni siparişler ve bölgesel işbirlikleri için bir zemin oluşturabilir. Türk savunma sanayisi ve teknolojideki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.